Bir kola tarifi varmış. Neymiş efendim? Biz kola kolanın tarifini veremiyormuşuz. Arkadaş, yaptığınız bir kola. Yaptığınız kolayı ben içiyorum. Onun içinde ne olduğunu bizatihi bilmek istiyorum. Yani yıllardır, yüz senedir, yani yet, yani yetmiş senedir bu kola kola piyasada dünyanın her noktasında var. Ama içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Yani bak, kolanın tadı güzel. Ama ne ya, bu içinde ne var? Dünyada bunun tarifini sadece üç kişi biliyormuş. Neden? Neden üç kişi biliyor? Ben bilmiyorum. Ya o üç kişi insan, ben insan değil miyim? Arkadaş, ben bunu içiyorum. Benim sağlığıma zarar veriyor. Ben bunun içinde ne olduğunu bizzati bilmek istiyorum. Yani a, bu dünyada ya o kadar abidik gubidik şeyler var ki. Bunun üzerinden bizim götümüzdeki dona kadar sömürüyorlar.